Günaydın Türkiye'min güzel insanları. Size güzel Antalya'mızdan selam, sevgi, saygılar, enerji gönderiyorum. Enerji Bankasıyım. sekiz kilometre yürüdüm. Biraz sonra denize gideceğim. Lütfen kalkın ayağa, kırın zincirlerinizi, çıkın dışarıya, yürüyün, yürüyün, yürüyün. Koşabiliyorsanız koşun, koşamıyorsanız yürüyün, yürüyemiyorsanız yavaş yavaş sürünün. Lütfen beni dinleyen uzun yaşar, sağlıklı yaşar, yaşlığında kimseye muhtaç olmaz. Hastanelerde yer yok, yoğun bakımlarda yer yok. Lütfen, lütfen beni dinleyin. Yalvarıyorum size. Geçen gün Dünya Şampiyonası'na İspanya'ya gittim. İspanya'da milli sporcu olarak ay geçit töreninde ay yıldızı bayrağımızı dalgalandırdım. doksan ülke vardı. doksan ülkeden biri de bendim. Ülkemizi temsil ettim. Yanımda yine bir arkadaşım vardı. O da bir alt kategoride yarıştı. Benim yaş alt kategorimde. Lütfen, lütfen spor yapın. Dediğim gibi kan dolaşımı olmayan yerde her türlü hastalık gelir. Sadece beynimizde yüz otuz bin kilo damar var. Vücudumuzda yüz elli yüz seksen bin kilo damar var. Buralara kan gitmesi lazım. Kan gitmesi için de kalbin çalışması lazım. Kalbin çalışması için de hareket lazım. Ne kadar hareket o kadar bereket. Lütfen kalkın ayağa, Çare Spor'da hoşça kalın.